Cem Yılmaz'ın mı eski tadı yok yoksa bizim mi eski tadımız yok? Cem Yılmaz'ın eski tadı yok deyip duruyor bir kesim. Olabilir. Hangimizin eski tadı var ki? Hani yılbaşında yayınlanan son gösterisini Cem Yılmaz'ın izledik biz evde. Eril bir dili var hala, evet. Penis boyu gibi, birilerinin kıçına bir şeylerin girmesi durumu gibi, çok fazla parası olması gibi şeyleri hala mizahının ana eksenine oturtuyor. Evet. Gösteri başlıyor, dakika bir penis boyu. Hemen bununla giriyor. Yani siz ne dersiniz bilmiyorum ama Cem Yılmaz'ın eski tadı yok diyenlerin e, bu sebeplerle eski tadı bul- bulamadıklarını düşünmüyorum ben. Mesele başka. Eğlence veya popüler sanat alanlarında üretim yapanların sürekli talebe göre kendilerini revize etmeleri bekleniyor. Bir kısım da bunu yapıyor. Çünkü e, geçtiğimiz gün alıntıladığımız çağımızın en önemli felsefecilerinden Byung-Chul Han'ın dediği gibi bugünün bu palyatif toplumu bir beğendim toplumuna, beğeni toplumuna dönüşmüş durumda. Like kültürü hakim durumda. Beğeniler, like'lar adeta günümüzün ağrı kesicileri. Biz bile konuşuyoruz, tartışıyoruz burada. Daha fazla kişiye ulaşması için bu yayınları neler yapabiliriz diye. Siz de katkı sağlıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Yani bu like kültürü, e, hakim durumda olan bu like kültürü beraberinde e, bir tüketim ve e, dopamin bağımlılığı durumunu da getirdi. Böyle bir durum söz konusu. Cem Yılmaz'ın eski tadının olmadığını düşünenler acaba ondan e, Instagram'daki ya da e, TikTok'taki dopamin komedyenleri gibi olmasını bekleyenler olabilir mi? Bunu bekliyor olabilirler mi? Byung-Chul Han dedik, Palyatif Toplum adlı kitabından bir alıntı yapalım. Şöyle diyor Han kitabında. Sanat alanının tüketim alanından keskin sınırlarla ayrılmış olarak kendi mantığını izlediği dönemde sanattan beğenilirlik beklenmiyordu. Sanatçılar ticaretten uzak duruyordu. Adorno'nun sanatın dünyaya yabancılık olduğu şeklindeki ifadesi henüz geçerliliğini koruyordu. Beğenilirlik sanatı bu anlamda bir çelişkidir. Sanat yabancılaştırmak durumundadır. Rahatsız, huzursuz etmeli, hatta acı vermelidir. Mekanı başka yerlerdir sanatın. Memleketi yabandadır. Sanat eserine, halisine veren tam olarak da bu yabancılıktır. Acı tamamen farklı olanın giriş yaptığı yarıktır. Tamamen farklı olanın olumsuzluğudur sanatın hakim düzene bir karşı anlatı oluşturmasını sağlayan. Beğenilirlikse aynı olanı, aynı olanı sürdürür. Yani aslında beğenilmiyor olmak değiştiğinizi, geliştiğinizi, E, değişim her zaman gelişim anlamına gelmez ama bir şekilde başka bir şeye doğru evrildiğinizi gösteriyor diyor Byung-Chul Han. Şimdi buradan Cem Yılmaz'a geri dönelim. Yılbaşında Netflix'te gösterime giren, e, gösterisinde elli iki yaşında olduğunu, e, birkaç kez vurguluyor Cem Yılmaz. Birkaç kez vurguluyor. Hani bir kıyaslama yapılabilir mi bilmiyorum ama Kemal Sunal'ın, e, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ve seksenlerin ortasına kadar çektiği, e, rol aldığı filmler ile seksenlerin sonundan doksanların ortasına kadar rol aldığı filmler mesela aynı mı? Yani bir tarafta Hababam Sınıfı serisi, İnek Şaban serisi, bir tarafa bunu koyun, diğer tarafa da Yoksul'u koyun mesela, Düttürü Dünya'yı koyun, Gülen Adam'ı koyun, Varyemez çok önemli film, Varyemez'i koyun. Hani Kemal Sunal'ı İnek Şaban ile özdeşleştirilmiş biri Yoksul filmini izleyip der ki Kemal Sunal'ın eski tadı yok. Yani sanat üretimini yapan vatandaş toplum neye gülüyorsa ben onu yapayım diyerek hareket etmeye başladığı noktada zaten hem kendinden uzaklaşıyor hem de sanattan. Şimdi Cem Yılmaz'ın son işlerine gelen ve Cem Yılmaz bitti veya Cem Yılmaz'ın eski tadı yok şeklinde özetlenebilecek tepkilerde Byung-Chul Han'ın anlattığı palyatif toplumunu, beğendim toplumunu, e, like kültürünü, e, dopamin bağımlılığını izliyoruz aslında. Yani Cem Yılmaz'ın o eril dili, sürekli, e, cinsel organ, erojen bölgeyi kullanarak espriler yapmasını falan filan, e, değerlendirmiyor bence o eski tadı yok diyenler. Çünkü eskiden de zaten Cem Yılmaz böyleydi. Daha azdı, daha çoktu ama hep o noktadaydı. O eril noktadaydı her zaman Cem Yılmaz. Daha ziyade bu beğenme kültürü, like kültürü ve dopamin bağımlılığının burada öne çıktığını en azından ben düşünüyorum. Siz ne dersiniz bilmiyorum. Son gösterisinde C M yirmi dörtte seyircinin gülme tepkilerini dinleyin, izleyin. Dikkat edin bakın. Seyirci gülüyor, çok kısa, hemen susuyor. Bekliyor, bekliyor, yenisi gelsin, yeni espriyi gönder, gelsin, gül, sus, hemen yeni espriyi bekle. İşte dopamin dediğimiz şey tam olarak, tam olarak bu. Eski Cem Yılmaz'ın gösterilerini hatırla şimdi. Ne olurdu? Bir espri yapılırdı, seyirci gülerdi, gülerdi, oh gülerdi, tadını çıkarırdı o esprinin, e, ve devam ederdi. Yani, yani tadını çıkarırdı izlemekte olduğu komedyanın ve devam ederdi izlemeye. Şimdi öyle değil. Espri yapıldı, gül, sus, tamam, yenisi gelsin diye bekle. Hiçbir şeyi hazmetmek, hiçbir şeyin tadını çıkarmak yok, kalmadı. Ama aslında Cem Yılmaz içeriğini ve üslubunu hani günümüzün değişen parametrelerine uyarlamaya da çalışıyor aslında. Çalışmıyor değil. Mesela politik espriler dinledik bu son gösterisinde uzunca bir aradan sonra. Politik espriler yaptı. Mesela dedi ki Türkiye'de işsizlik yüzde otuz, yapay zeka Türkiye'ye gelse belediyede tanıdık arar. Hani yapay zeka mesleklerimizi, işlerimizi elimizden alacak tartışması var ya, onu değerlendirdi. Yapay zeka bırak senin mesleğini, işini almayı, belediyede tanıdık arar Türkiye'ye gelse diyor. Hani, e, şöyle diyor mesela, politik bir espri yapacağım ama benim Mercedesleri polis arabası yaparlar diye korkuyorum diyor.
Ee, diyor ki bir kere Kılıçdaroğlu'na oy verdik, onu komik buldular herhalde falan diyor. Enteresan yani, böyle şeyleri duymaya gerçekten uzun süredir alışık değildik Cem Yılmaz'dan. Tabii ağırlıklı olarak Cem Yılmaz'ın hitap ettiği kitle e, laik kitle. Laik kitle. O da bunun farkında. Yani Baturay Özdemir var. E, izlemişsinizdir. Ben çok gülüyorum kendisine. Baturay Özdemir'in politik esprilerinin çok tuttuğunu ve gözaltına falan da alınmadığını görünce hani ben de yapayım demiş olmalı. Bilemiyorum. Belki de öyle. Ve aslında e, politik espri açlığındaki e, laik kesime hitap ediyor derken bu kesimi de doğru okumak gerekiyor. Bu kesimde de e, çok kaypak bir tabaka var gerçekten. Benim hani en azından benim sosyolojik tespitim bu yönde. Şimdi muhalif gibi takılan bir e, orta sınıf küçük burjuva kaypak bir kesim var, bir seyirci tipi var. Bunlar istiyor ki Cem Yılmazlar, Baturaylar, efendim gazeteciler, yazarlar çıksınlar, iktidarı pat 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 eleştirsinler, gözaltına alınsınlar, tutuklansınlar. Gerçekten hani bir tür eğlence programını, bir tür gösteriyi izler gibi izliyor toplumda, orta sınıfta, laiklerde bir kesim bütün bu yaşananları, yaşanmakta olanları. İşte Fatih Altaylı tutuklanıyor, böyle çekirdeğin çiğ, e, ne olacaktı ki? Yani belliydi zaten falan gibi bir izleme şekli ben gözlemliyorum. Gerçekten çok canımı sıkıyor. Hani bir yazarın, bir sanatçının e, tutuklanması, e, devamında serbest bırakılması vesaire sürecini adeta tüketilecek bir içerik gibi alımlamaya başladığı bir kesim, laikler arasındaki bir kesim. Sosyal medyada takip ettiğim az sayıda psikologdan biri olan Abdullah Gündoğan geçtiğimiz günlerde bir analiz paylaştı. Güzel bir analiz Cem Yılmaz'a ilişkin. Linkini de açıklamaya koyuyorum bu analizin. Şimdi bu analizden seçtiğim birkaç satırı paylaşmak istiyorum e, yavaş yavaş toparlarken. Diyor ki e, psikolog Gündoğan, Cem Yılmaz'ın gösterilerini bin dokuz yüz doksan dokuzdan bugüne kronolojik izlemek sadece bir komedyeni izlemek değildir. Bu aynı zamanda Türkiye'de özellikle orta sınıfın zihinsel ayarlarının nasıl bozulduğunu ve zamanın ruhunun değişimini izlemektir. Gülme eşiğinin, dikkat süresinin, haz toleransının ve yetebilme kapasitesinin yirmi beş yıl içerisinde nasıl eridiğini. bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli Bir Tat Bir Doku gösterisinin bugün hala çalışmasının nedeni nostalji ya da ustalık değildir. Asıl neden o dönemde toplumun haz ve dikkat ekonomisinin henüz bozulmamış olmasıdır. bin dokuz yüz doksan dokuzun insanı bekleyebiliyordu. Cümleye sabrı vardı. Sıfır uyaran, sıfır sıkılma eşiği, sıfır dopamin. O yıllarda insan zihni henüz bugün olduğu gibi hacklenmemişti.
Aslında bugün değişen şey toplumun bekleyebilme, yetinebilme ve bağ kurabilme kapasitesidir. Biz yıllar içerisinde maalesef daha bilinçli olmadık. Daha uyarılmış, daha sabırsız ve çok daha tahammülsüz olduk. İşte böyle, ben katılıyorum psikolog Abdullah Gündoğan'ın bu tespitlerine. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum gerçekten. Paylaşırsanız tartışırız. Haftaya Ajanda Podcast'i neden yeterince izlenmediğini konuşarak <laughs> başlamıştık. Bugün bu noktadayız. Bakalım neler olacak yarın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.